Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar başımızdan talihsizlikler eksik olmuyor. Dün Instagram'dan paylaştım Efes'in durumu çok kötü diye. Yüzünden ameliyat oldu. Neden olduğunu az sonra açıklayacağım. Birçok bana mesaj attınız. Ne oldu, ne bitti, Efes'in yüzü niye öyle? Ben de dedim sadece Instagram'da kısıtlı olmasın. Çünkü çok yazmışsınız. Video olarak gösterebilir misin, detaylı bir şekilde anlatabilir misin diye. Dedim bugün Efes'e bir video çekeyim, sizlere göstereyim. Arkadaşlar hatırlıyorsanız çok eskiden Apollo ile bunlar kavga etmişlerdi. Ve o zaman birbirini dişlemişlerdi. Ondan sonra bir de Efes'e Hades saldırdı bu arada. Onu da söyleyeyim ek olarak. Onun videosu yok, zinciri kırmıştı bir gün. Orada biraz dalaşmışlardı. Orada ayırırken bayağı zorlandım. Ondan sonra boğazının altından kaptığı için yüzünde ödem oluşmuş. Ödem de bayağı uzun sürdü. Yaklaşık bir hafta falan sürdü ama kendi kendine geçmeye başlamıştı. Ben de aşısını vesaire yaptırmadım kendi kendine indiği için. Spreylerini, ilaçlarını vesaire sürüyordum ama pek bir şey yoktu. Bundan 2 gün öncesine geldiğimiz zaman da gene şöyle Efes'in yanına da bir geçelim arkadaşlar. 2 gün öncesi geldiğimiz zaman da gelinecek şu şişkinliği görüyorsunuz. Şuradaki dikiş izlerini. Burasını şöyle düşünün. Biraz daha büyüktü. Şu kadar daha vardı. Elma gibi semsert olmuştu. Ondan sonra hemen acilen veterinere götürdüm Efes'i ödem iğnesi yaptırmak için. Ama veterinerin demesi şu oldu. Ödem iğnesiyle artık geçecek bir şey değil. Ameliyata girmesi lazım dedi ama riskli bir ameliyat olduğunu söyledi. Yani zedelenebilir dedi. Eğer ki bunu yaptırmasaydık da şu mesela yara sol tarafta görüyorsunuz. Sol gözü kör olabilirmiş ilerleyen süreçte. Daha da büyüyebilirmiş. O yüzden hemen ameliyata soktum. Yaklaşık bir gün falan kaldı veterinerde. Güzel bir şekilde ameliyatı yapıldı. Tabii sıkıntımız şu arkadaşlar. Bu gördüğünüz dikişler, şöyle düşünün, siz eğer ameliyat olduysanız iyileşme döneminde sürekli kaşınır. Böyle sürekli kaşımak istersiniz, ellersiniz falan. Ama insan olarak kendine hakim olabilirsin. Şimdi iş köpeğe geldiği zaman da, dur bakalım Efes'im dur. İş köpeğe geldiği zaman da köpek onu kaşımak isteyecek. Ondan sonra buradaki dikişleri açacak. Ben en çok da ondan korkuyorum. Çünkü öyle dikiş açılma durumunda ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Veteriner dedi ki ayaklarına dedi şöyle çorap falan tak dedi. Ama çorap taksak bağlasak da bu köpek ağzıyla bunu açacak. Yani buna hiçbir çözüm yok arkadaşlar. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Efe'şim ama şu an durumu daha iyi. Allah'a şükür Rabbim evladım bana bağışladı. Şu an daha güzel durumda. Görüyorsunuz babasından da hiç ayrılmıyor. O kadar ameliyat olmasına rağmen gene motivesi yerinde. Her şey yerinde. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Bundan sonra Efes'in de bu arada iyileşme süreci yaklaşık 2 ayı bulacakmış. Bu dönemde ne yapacağız? Veteriner bana sprey sık dedi ama spreyi sıktım. Spreyden çok korkuyor arkadaşlar. Köpek besleyenler bilir, o mavi spreyler vesaire çok sıkıntı. O yüzden bugün eczaneye gideceğiz. Ben de eczaneden Bepanten krem diye bir yara tedavi kremi var. Kullananlar bilir, çok iyi. Onu ben de Efes'ime süreceğim. Hem kremle rahatsız olmayacak hem de inşallah daha kısa sürede İyileşecek, kendine gelecek Allah'ın izniyle, değil mi Efes'im? Benim yakışıklı oğlum. Vallahi arkadaşlar yanımda olan bu süreçte destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sizler de duanızı esirgemeyin. İnşallah yaraları açılmaz. Kendisine gelir diye umut ediyorum. Bir umut göreceğiz artık. Bu arada kardeşlerim de burada. Gelin sizlere onları da göstereyim. Kardeşlerim nasılsınız? İyiyiz Allah'a şükür. Az önce video çekmeye hazırlıklarını yapıyorduk. Onlar da yanımıza geldi. Kimdi o Efes'i korkutan? Kedi sesi yapan bir tane çocuk var. Sen miydin?
Yok abi orada.
Ha, kaçtı aşağıda, o aşağıda duruyor. Kedi sesini yapmış, Efes'i korkutuyor. Şimdi o kardeşlerime ben de Efes'i sevdireceğim. Bir alışsınlar. Gelin. İlk kim gelmek ister sıra sıra gelelim.
Ben geleyim abi.
Gel abim. Gel bakalım Efes'i bir sev bakalım. Efes sıra sıra ama sıra sıra. Gel. Onu korkutmadan. İlk önce eğiliyoruz abim bak. Şimdi köpek sevdirirken ilk adım ne biliyor musun?
Ne abi?
Köpeğin yanına geldiği zaman direkt böyle kafasını eline atmayacaksın. Geldin yanına. Şşt, dur. Bak öyle yapmayacaksın işte bak. Gel yanıma. Eğil abicim böyle. Şimdi ilk bir köpeğe geldiği zaman şöyle elini uzatacaksın. Onun seni koklamasına izin vereceksin. Böyle köpekler tanıyor seni. Gel yanıma yaklaş. Yaklaş abicim. Otur. Elini uzat şöyle, elini uzat. Koklayabilirsin ama. Uzat uzat, korkma. Korkarsan atak yapabilir. Gel.
Yok abi vazgeçtim ya, başka biri gel.
Abim korkma. Sen gel, ben seni korkunu ineceğim. O şu an oyun oynamak istiyor. O yüzden böyle. Hani bu cinsler oyun oynamak istiyorlar. Gel. Sana bir şey olacak olsa ben yaptırır mıyım? Eğil. <laughs> Öyle kaçmayacaksın işte. <laughs> Öyle yok mu başka cesaretli olan ona örnek olsun. Gel abicim sen.
Korkuyor.
Ama korkmayacak biri gelsin.
Abi ne?
<laughs> Oğlum öyle yaparsanız oyun yapıyor, oyun saldırmıyor. Dur. Dur şimdi ben çözümü buldum arkadaşlar. Oğlum bak <laughs> yapmayın öyle.
Yapma. Abi bu bak.
Yapmayın öyle.
Yapma.
Bak şimdi bak, gel yanıma bir.
Bak yapma arkadaşım.
Gel yanıma şimdi bak, köpekten korktuğunu hissettiğin kaçarsan köpek saldırır. Sana diyorum ki şimdi köpeğin yanına geldin abim. Eğileceksin, elini koklattıracaksın. Elini koklattırdığın zaman her köpek sana saldırmaz. Ama şimdi sen kaçarsan ondan böyle kaçmaya çalışırsan köpek saldırır. Anladın mı? Bunu yapmayacağız. Ya ben sana ısıtacak olsa sevdirir miyim? Sevdirmem değil mi yani? O yüzden sen bana güven. Dur bakayım ben onu şimdi çıkaracağım oradan abim. Kim cesaret olan gel abim. Gel eğil yere. Eğil yere. Koklasın seni, izin ver. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bir şey yaptı mı?
Yok.
Bak arkadaşımız korkmuyor. Gel abim. Sev böyle onu buradan. Eğil ama eğil, koklasın seni. Sev şimdi bak kafasının üstünden. Gördün mü? Bak oynuyor seninle. Bak bu kadar. Korkmaya gerektirecek bir durum var mıymış abi? Gel sen de sev şimdi. Bu hala korkuyor. Yok diyor, hala korkuyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir deney yapacağız. Şimdi az önce gördüm, elini koklattığın zaman köpek saldırmıyor. Bakalım bir de yabani bir şekilde yaklaşırsa ne yapacağız? Şimdi iki tane cesaretli arkadaş lazım bana. Kim yapabilir?
Ben abi.
Tamam abim sen sevdin, sen geç şuraya. O zaman sen seversin, sen de hırlatarsın, tamam mı? Şimdi bak. Başka insanlar gibi aniden köpeğin üstüne koşarak böyle sevmeye çalış. Gel.
Tutar abi.
Gel bak böyle yere vura vura gel.
Bak şimdi böyle yaptığın zaman mesela annen koşarsan saldırıyor değil mi? Bak tamam. Şşt, şşt, şşt. Efes. Şımarmadan gel buraya. Şşt. O arkadaş dur. Dur bakalım, aferin benim aslan oğluma gel. Şimdi abim sen gel, eğil. Nasıl seviliyormuş köpek? Gel Efes'im. Yaklaş sen, yaklaş, bir şey yapmaz. Gel.
Efes korktu. Efes kaçıyor.
Gel. Abim korkma değil de o. Gel. Gel bir şey şimdi gel. Gel.
Yapma yapmayın ya.
Gel bak oğlum bak. Bak. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Koklattır abim, uzat. Uzat. Aferin. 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 Ameliyat yerini elleme abim. Heh, bak. Bak. Böyle yaptığın zaman da saldırmıyormuş değil mi? Şimdi öğrendiniz.
Tamam.
Şimdi abim sokakta da hiçbir köpeğin yanında annem böyle koşup seveyim meveyim yapmayın. Saldırabilir. Köpeklerin ilk sizi tanıması lazım. Elinizi bir koklattıracaksınız ondan sonra. Arkadaşlar şimdi eczaneye geçelim. Efes, <laughs> dur oğlum dur, kaçmayın. Dur. <laughs> Efes'imizin kremini alalım, yüzüne sürelim. Ondan sonra eve geçeceğiz. Bu arada artık bahçede kalmıyor. Evin içinde besliyorum. Veteriner dedi ki yüzünde enfeksiyon riski olabilirmiş. O yüzden de temiz, hijyenik ortamda kalması lazım dedi. O yüzden eve alacağım. Yine hadi gelin eczaneye geçelim. Efes'imizin kremini alalım, ondan sonra devam edelim. Bu arada Efes'in iyileşmesine özel beni kırmayın. Aşağıdan ufağından bir beğeni bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Aslında beğeniler, şunu söyleyeyim en başta, bu beğenilerden, yorumlardan para kazanmıyoruz arkadaşlar. Sadece beni motive ediyor. O yüksek beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı gördüğünüz zaman daha çok motive oluyorum ve daha çok video çekmek istiyorum. Sizler de beni kırmayıp bir beğeni bırakıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Arkadaşlar az önce eczanedeydik. Eczaneye sordum ben de eczacıya. Dedim böyle böyle bir durum var. Hangi kremi alsam daha iyi olur diye. O da şöyle bir krem verdi, Stafine diye. Normalde ben Bepanthenol'ün yara tedavi kremini alacaktım. Bu daha iyi gelir dedi. Kızım! Ne oldu babacının güzeli baba? Gel pati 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 pati. Kız zaten kapının önünden ayrılmıyor. Gelin de bu videoda da Efes onları bir tanıştırmış olalım arkadaşlar. Efes. Babacının aşk dolu oğlu gel. Gel. Heh. Hani Efes'le tanıyorlar da <laughs> birbirini siz gene göre tanışmış gibi olsun yani. He. Gel Efes. Efes de bu şeyle bizim bu kızla hiç oynamıyor ya. Vallahi niye böyledir anlamadım. Gel kızım. Gel çene. Gel gel. Yok abi yok. Bunlar anlaşamıyor arkadaşlar. Garip. Versen ben asmayı takayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, profesyonel çalışma yapamıyoruz. <laughs> Birinin kapıyı kapayıp birinin açması lazım derken sıkıntı.
Evet. Garibim. Bakalım garip de birbirine saldıracaklar mı? Garip. Garip. Efes'i seviyor mu? Bak Efes bu. Kardeş bu. Kardeş bu kardeş. Sevin birbirinizi. Sevin. <laughs> Ya garip buna saldırmıyor. Vallahi ben de çok şaşırdım. Normalde garip her köpeğe saldırıyor ama Efes'te hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Değil mi? Oy benim oğullarım. Gelin arkadaşlar Efes'i de eve götürelim. Efes de bahçeye geldiği zaman yarayı, tedavi, medavi her şeyi unutuyor. Geç Efes'im. Koş bakalım aslan oğlum benim, geç. Geç babasının yakışıklı, karizmatik, şerefli, namuslu oğlum. Etrafı da biraz topladım arkadaşlar. Efes'in parçalayabileceği şeyleri aldım. Bundan sonra evde benim yanımda duracak aşkım, değil mi babasının gülü? Evde bahçeye koymayacağım yaklaşık bir iki ay. Yaraları düzelene kadar, iyileşene kadar. Bundan sonra evde ben ne olacak? İnşallah iyileşecek. Gelin şu kremini de sürelim. Bir de arkadaşlar sprey nasıl biliyor musunuz? Sprey sıktığınız zaman soğuk bir sprey. Hayvanın canı acıyor ve korkuyorlar. Ben de dedim şeyden ziyade krem sürersem hem daha iyi olur. Hem de hayvan rahatsız olmaz. Değil mi Efes? Efes oraya geçti. Dur bakalım. Şimdi hep şu kremde şurayı çözemedim biliyor musun nasıl açacağız diye. Taktik şu arkadaşlar. Kapağın diğer tarafını şöyle sokuyorsunuz. Bak kendi kendine çıkıyor. Evet, kendi kendine çıkan ilk defa görüyorum ama. Gel. Gel bakalım oğlum. Gel şunu süreyim yanına. Şöyle nasıl yedireceğiz? Oy oy oy. Oraya sürmek de çok sıkıntı arkadaşlar. Teller var, insanın midesi bulanıyor ya. Oğlum kremi yemeyeceğiz <laughs> kremi. Oy babacının gülü, dur bakalım. Şöyle yedireceğim arkadaşlar güzel. Narin narin yumuşak dokunuyorum. Tabi normalde bir elimde doktor eldiveni olsaydı iyi olurdu da. Yok, almayı da unuttum. Bugünlük böyle olsun diyelim. Ellerinizi de dezenfekte edip öyle sürün. Ben elimi dezenfekte ettim arabada. Çünkü elinizdeki mikrop da yaraya bulaşırsa hayvan mikrop kapabilir. Böyle güzel bir şekilde şuraya az daha kaldı. Gel oraya da süreyim oğlum. Gel babaşının gülü. Aşk kokulu mu? Aşk. Son kez geçirelim. Zaten krem bitti ki Efes sürene kadar Efes. Aferin benim oğluma. Benim oğlum çok akıllı arkadaşlar. Benim oğlum çok akıllı. Nasıl da söz dinliyor değil mi benim aslanım? Oy! Babası kremini sürdü onun. Benim oğlum iyileşecek mi Allah'ın izniyle? Aferin benim güzel oğluma. Vallahi arkadaşlar sizler de duanızı esirgemeyin. Umarım evladımız en kısa zamanda sağlığına kavuşacak, kendine gelecek. Ondan sonra da bomba gibi kaldığı sahalara tekrardan devam edecek. Bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim. Sizlerden ricam beni kırmayın. Aşağıdan ufağından bir beğeni, bir de yorum atıp üstüne basarsanız çok sevinirim. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyenler varmış. En öncelikli şeyleri hep Instagram'dan paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Yeni gelişmelere yeni köpek alıyorum, oradan paylaşıyorum. Efes'in durumunu oradan paylaştım. Arada çekilişler yapıyorum. Bana yazanlarla sohbet muhabbet ediyorum. Siz de Instagram'dan beni takip edin. Açıklama kısmında onların linki mevcut. Oradan konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.